MüHÜR Motovlog'dan herkese selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz koruma demiri. Koruma demirini geçen hafta sonunda aldım ve kendi imkanlarımla taktım. Yavaş yavaş öğrene öğrene, detaylarını öğrene öğrene taktım. Ee, bazı detayları bulunuyor. Koruma demircinin bilmediği, benim ona söylediğim bazı detaylar bulunuyor. Ee, ondan bahsedeceğim size. Koruma demiriniz ön, koruma demirim öncelikle bu şekilde görünüyor. Ee, çerçevre göstereceğim birazdan. Ee, bu koruma demirine Bursa'daki arkadaşlar ulaşabilir. Koruma demirini yapan yer Bursa'da ve koruma demirinin kalıbı çıktı arkadaşlar. O yüzden e, çok uzun süre beklemeden koruma demirine sahip olabilirsiniz. Bursa dışındaki arkadaşlara da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ürünün temini konusunda yardımcı olmaya çalışırım. Bu konuda bana ulaşabilirsiniz. Ben e, R K S A iki yüz ellinin bir şekilde hayata tutunmasını istiyorum açıkçası. Biliyorsunuz ki çok fazla parçası yok, çok fazla ekipmanı yok. Bulması çok zor. O yüzden olabildiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Videolardaki amacım tamamen bu zaten. Öncelikle koruma demirini ben size şu şekilde göstermek istiyorum. Koruma demirinin detayları bu şekilde arkadaşlar. Gayet sade ve şık bir yapıya sahip. Benim açıkçası çok hoşuma gitti. İlk gördüğümde zaten çok hoşuma gitmişti bu demir. Gayet sağlam ve korunaklı. Hani böyle çok fazla abes durmuyor. Sade duruyor. Fakat işlevini göreceğini düşünüyorum. Koruma demirinin üç bağlantı noktası bulunuyor arkadaşlar. Birinci noktası burası. İki demir birbirine geçiyor ve vidasını sıkarak birbirine sabitliyorsunuz. İçeride kalan borunun ezilmesini sağlıyorsunuz. Vida yardımıyla vida oraya yuva yapıyor ve iki demir birbirine sabitlenmiş oluyor. İkinci noktası burası arkadaşlar. İkinci noktası motor bloğuna geçiyor. Burada önemli bir detay var. Motor bloğundan çıkan saplama vidası yetmiş milimetre uzunluğunda, yani yedi santim uzunluğunda. Bunun doksan milimetre yani dokuz santim uzunluğunda olanını almanız gerekiyor. Bunun doksan milimetreden kısa olursa büyük ihtimalle koruma demirini takamazsınız. Boyu yetmez. Dişler tutmaz. Sağlıksız olur. O yüzden bu şekilde bir şey yapmanızı öneriyorum. doksan milimetre saplama vidası alın. Çok pahalı bir şey değil zaten. Üçüncü bağlantı noktamız ise şurası arkadaşlar. Üçüncü bağlantı noktamız şöyle bir detayı var. Koruma demirci bu parçayı veriyor zaten. Arada bir parça var. Koruma demiri şurada grenaja temas ediyor. Bu grenaja temas eden bölgenin grenaja zarar vermesini engellemek için şu araya bir adet bu parçadan koyuyorsunuz. Ve vidayı öyle sabitliyorsunuz.
Benim koruma demiri hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince dediğim gibi yardımcı olmaya çalışacağım ben size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekeriniz düz bassın.